Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok büyük bir kampanya ile karşınızdayım. Bu kampanya Temu'nun yaptığı bir kampanya arkadaşlar. Şimdi öncelikle size açıklamada bırakacağım davet kodundan siz de Temu'yu indirebilirsiniz. Bunu herkes yapabilir. Büyük küçük çocuk fark etmiyor. Aramına, arama kısmına geliyorsunuz. Farmland yazıyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkacak karşınıza. Önce iki tane bedava ürün seçiyorsunuz. Şöyle size göstereyim ben. Şöyle iki bedava ürün seçiyorsunuz. Sonra bu barın tamamını doldurduğunuz zaman bu seçtiğiniz iki ürün size tamamen ücretsiz bir şekilde geliyor. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Burada sulayarak. Gelip benim alttaki davet linkime tıklayarak iki ürün seçerek istediğiniz iki ürün olur. Fark etmiyor. İstediğiniz her şeyi seçebilirsiniz. Gelip buradan böyle sulayarak, görevleri yaparak siz de ücretsiz bir şekilde bu eşyalara, bu ödüllere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bilgilendirmek istedim size. Teşekkürler.